Oğlak burcu güzel bir ayı aslında bitiriyor diyelim. Yani 3 haftaya güzel bir giriş yaptılar. Kendileri enerji tavanda ama şimdi sakin ve dingin bir hafta. Aile içerisinde aile bireyleri görüşmedikleri var ise onlara görüşecekler. Uzakta çocukları var ise olan uzakta çocuklarını okutan, eğitim alan ya da kampa göndermiş oğlak aileleri var ise çocuklarıyla alakalı zaman geçirecekleri, özlem giderecekleri bir hafta var. Demek ki bu özlem uzaktan gelen insanları ağırlamak ya da uzaktaki insanların yanına gitmek, uzun zamandan beri görüşmedikleri insanlarla görüşmek gibi güzel bir hafta onları bekliyor. İşler bitti, aşk hayatı güzel, parayla alakalı sıkıntılar bitti. Hadi bu hafta kendimize ayıralım. Yapmadıkları kadar işte yürüyüşler yapabilirler. Akşam yürüyüşleri. Dingin bir hafta onları bekliyor. Dua edebilirler, meditasyon yapabilirler. Kendilerini nasıl arındırmak istiyorlarsa öyle yapsınlar. Gece saatlerinde suyla alakalı arınma noktaları yapıverelim onlara. Gece 11 ile saat 3 arasında suyla alakalı. Eğer bahçenizde havuzunuz yoksa, yakında bir havuzunuz yoksa suyla alakalı kendimizi nasıl arındırabiliriz? Soğuk suyla duş önerebilirim onlara yatmadan önce. Ya da ayaklarına tuzlu suyla alakalı, Himalaya tuzuyla birlikte kendi ayaklarını yarım saat kendilerine bir zaman ayırırlarsa ama tek sakin kalacakları, camı da pencereyi de açıp serinlikle alabilecekleri bir noktada ayaklarını Himalaya tuzuyla yarım saat bekletsinler ve kendileri arındırsınlar. Çok çalıştılar. Zihinleri çok yoruldu, bedenleri çok yoruldu. Bu hafta arınma haftası. Bunların hepsini yapsınlar. Şans ondan yana, onlardan yana. Mutlaka gece uyurken ve sabah kalkarken bir bardak soğuk suyla birlikte kendilerini mutlaka içsinler. Kendilerini tazeleyecekler. Toprak grubunun içerisinde çok fazla bu hafta içinde suya ihtiyaçları olabilir. Arınmaktır su. Hem hayatlarını arındırmak hem vücutlarını arındırmak için. Bunları mutlaka denesinler, deneyimlesinler. Güzel bir hafta onları bekliyor. Hafta sonunda inanılmaz sakin, dingin, suyla zaman geçirecekleri bir hafta onları bekliyor.